Aksaray'da 45 engelli genç temsili askerlik uygulaması kapsamında askere alındı. Düzenlenen törenle yemin eden askerler tezkere almanın heyecanını yaşadı. Askerlik görevini yerine getiremeyen gençler için 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası etkinlikleri kapsamında Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'nda tören yapıldı. 45 özel genç Engelliler Haftası kapsamında asker elbisesi giydi. İl Jandarma Komutanlığı tören alanında saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ellerini Türk bayrağı ve silahların üzerine koyan özel gençler ant içti. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu törende yaptığı konuşmasında herkesin hayatının askerden önce ve askerden sonra olarak ikiye ayrıldığını, askerliğin bir pişme ve olgunlaşma dönemi olduğunu söyledi.
Daha işimiz var. Omza! Esas duruş! Rahat! Her zaman ve her yerde! Milletime ve cumhuriyetime! Milletime ve cumhuriyetime! Doğruluk ve muhabbetle hizmet! Doğruluk ve muhabbetle hizmet! Ve kanunlara! Ve kanunlara! Ve nizamlara! Ve amirlerime itaat edeceğime! Ve amirlerime itaat edeceğime! Türk sancağının şanını! Türk sancağının şanını! İcabında vatan! İcabında vatan! Cumhuriyet! Cumhuriyet! Ve vazife uğruna! Seve seve hayatımı feda edeceğime! Namusum üzerine! Ant içerim! Ant içerim! Esas duruş! Selam! Dur! İleri! Bak!
Hadi başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Temsili askerlik yemin törenimize hoş geldiniz. Bizler bugün buraya vatanımıza, milletimize hizmet etmeyi, gerektiğinde vatanımızı ve cumhuriyetimizin kanımızın son damlasına kadar korumaya, sancağımızın şanı ve askerlik namusu uğruna canımızı vermeye geldik. Bizlere bu güzel anı yaşattığınız için hepinize teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun. Arz ederim.
Mehmetçikleri, anneler, babalar. Evet, bu heyecanı bugün sizlerle birlikte yaşıyoruz. Her milletin bir özelliği var, bir hikayesi var ama biz Türk milleti olarak asker olarak doğuyoruz, asker olarak yetişiyoruz ve asker olarak ölüyoruz. Tabii ki askerlikte parola, işaret, şafak saymak, bot bağlamak, nöbet tutmak, tezkere almak ve bitmeyen askerlik anıları hepimizin yüreğinde yaşayan anılar. Evet, sevgili gençler, sizlere hayırlı tezkereler diliyorum. Şu anda askerliğinizi yapmış ve üniformayı giymiş kişiler olarak sizleri bu güzel tavırlarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Sevgili anneler, bu gençlerin arkasındaki asıl kahramanlar da sizsiniz. Sizin dik duruşunuz ve varlığınız bu çocuklarımıza yansıyor. Sizleri de kutluyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum.